Altın kızlar.
Altın kızlar. Bizi buldu. Neredeyiz?
Kuşçulardayız.
Ne keşfettik biz burada?
Ayşe teyzenin yerine.
Ayşe teyze var ya, bir gözleme yapıyormuş, gözlemeyi daha yemedim ama saç kavurmasına iddiaya varım. Buraya yazıyorum. En iyisi ya. Urla'ya geliyorsanız burada saç kavurma yemek zorundasınız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yemeyeceksiniz. Saç kavurma. Gözlemeyi de şimdi sizinle birlikte deneyeceğiz. Can gözleme yiyecek. Ben saç kavurma yiyeceğim. Bu arada kendi el yapımları ayranı da var. Ayran da efsane. Muhteşem. Benim. Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Saç kavurma geldi. Şöyle bir göstereyim size. Saç kavurmamı. Efsane. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yaparım. Hii, sıcacık. Muhteşem. Elim yandı. Allah'ım çok güzel. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Gösteremem. Aşkım göster göster. Evet, şimdi bizimle paylaş tecrübeni.
Evet. Paylaşacağım birazdan. Az sonra. Çok güzel olmuş.
Az sonra.
Harika olmuş.
Bu kadar mı?
Evet.
Can harika olmuş diyorsa bir yemeği zaten o gerçekten çok muhteşemdir ama Can ballandıra ballandıra yemeği sever. Anlatmayı değil. Ben her ikisinde. Vallahi başlamış. Böyle sohbet edeceğiz. <laughs> Neden Urla Ayşe teyze?
Urla'nın havası güzel, denizi güzel, insanları böyle ılık, yani kanı sıcak. O yüzden olabilir herhalde.
Urla'nın yerlisi misiniz?
Yerlisiyiz. Kütahya'dan gelmişiz ama buraya yerleşeli 1950'de gelmiş büyüklerimiz. O zamandan beri de buradayız.
Peki böyle bir şey yapmak nereden aklınıza geldi? Yani yaptığı saç tava, gözleme muhteşem. Hani bunu ticariye döndürmek.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Gelenler, daha çok gelen arkadaşlar söyledi. Böyle böyle yapsan hani sen becerirsin falan diyerekten. Öylelik süre gözleme, saç kavurma. Saç kavurma, köfte etlerimizi de kendimiz kesiyoruz. Kendi hayvanlarımızdan yapıyoruz yani.
Hı hı.
Hazır almıyoruz.
Süper ya. O yüzden tadı bu kadar lezzetli.
Aynen. <laughs> Aynen.
Gerçekten çok güzel. Eline koluna sağlık.
Un, gözlemenin unu da buğdayı da kendimizden. Kendi unumuz yani. Dışarıdan almıyoruz. Her şey kendimizden bizim.
Muhteşem. Yani sırf her şeyi organik yiyebilmek için buraya gelmek lazım yani.
Afiyet olsun. Aynen. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Süper. Nerede yaşıyorsunuz şu an? Demircileri burada.
Evimiz burada. Burada burada.
Burada yaşıyorsunuz.
Hemen arkada evimiz.
Aa süper.
Burada oturuyoruz. İş yeri de burası.
Hı hı.
Yakın.
Buradaki doluluk oranı hafta sonu daha çok dolu oluyor sanırım.
Aynen, aynen doğru.
Daha çok ama şehir dışından gelenler oluyordur.
Tabii tabii. İstanbul'dan, İzmir'den gelenler çok oluyor.
Hı hı. Şey avantaj çok güzel. Yani buradaki yolun sonunda şarapçılık olması, oradan çıkıp buraya gelmeleri.
Tabii tabii tabii. Tabii. Şarapçılık, deniz. O yüzden.
Aynen. Orada tadıp buraya yemek yiyorlar.
Aynen. <laughs>
<laughs> Çok güzel vallahi, elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun canım.
Ya bu tadın bu tadı herkesin tatması lazım. Çünkü dediğiniz şeyler çok önemli şeyler. Hani şehirde biz maalesef bunu bulamıyoruz. Hani buğdayınızı kendiniz yapmanız, ununuzu kendiniz yapmanız
Tabii tabii. Kendi tavuklarımızın yumurtası, ayran mesela kendi ineklerimizden yapıyoruz. Yoğurt yapıp ayran yapıyoruz. Her şey, hani hazır bir şey yok bizim burada.
süper.
Her şey kendimizden. Domatesler, biberler, patlıcan, her şey.
Salatalığına kadar her şey sizde.
Tabii tabii. Bamyamız var. Her şeyimiz var. Bahçeyi de göstermek isterim.
Süper. Yemek olur olur, süper olur. Yemek olarak başka neler var?
Saç kavurma var, köfte var, tandır var. Ondan sonra hani bazen müşteriler arıyorlar. Şunu şunu yapar mısın? Mesela kuru fasulye, etli kuru fasulye, güveç, kızartma. Onların da isteklerine göre de yapıyoruz.
Süper. Böyle bir gün önceden haber vermeleri yeterli oluyor herhalde.
Tabii tabii tabii. Yetiyor, yetiyor anca.
Bahçeyi görelim mi?
Görelim.
Hadi görelim bahçeyi de. Böyle bu alan komple mi size?
Bu ev bizim.
Aha. Burası sizin dükkan.
Aha, burası bizim. Bura böyle bizim.
Hı hı.
Bu köpeğimiz de 18 yaşında.
Kıyamam.
Çok sinirli çünkü yaşlandı ya.
<laughs> Aha. O yüzden.
O yüzden fazla hareket de edemiyor.
Kıyamam. Ya. Şimdi kuşçular biraz daha bu...
Biraz daha ileride Kuşçular Köyü.
Evet yani biraz daha böyle İstanbul'daki kişilerin ilgisini çekiyor.
Aynen.
Ki bu tarım hayatını yaşayabilmek için.
Tabii tabii.
Yani aslında biraz da geri dönüş oldu eski tarım hayatına.
Aynen. Tabii tabii. Burada tavuklarımız var. Daha arkalarda da var.
Vallahi insanlar sizin yaşadığınız şu anki hayata özeniyorlar. O yüzden buralara geliyorlar artık.
Öz. <laughs> Doğru. Orası bamya tarlası.
Ya
Karpuz kavun o taraf.
çok tatlılar.
Burada ineklerimiz var. Kendi peynirimizi, tereyağımızı, ayran, yoğurt.
Hı hı.
Dışarıya da sipariş de yapıyoruz isteyenlere.
Süper. Şehir dışına gönderebiliyor musunuz?
Öyle de gelip alıyorlar buradan.
Gelip alıyorlar.
Gelip alıyorlar.
Tamam. Ya siz nasıl güzelsiniz?
Bunlar bizim kızlar.
Ya!
<laughs> Altın kızlar.
Altın kızlar. Ne yapıyorsunuz? Hii, sen nasıl güzelsin ya. Hayatımda gördüğüm en temizleri yani.
<laughs> Sağ olun.
Gerçekten en temizleri. <laughs> Ben böyle şeylere de dikkat ediyorum ama pırıl pırıllar yani.
Burada koyunlar, keçiler var.
Hı hı.
Onları da görmek ister misiniz?
Evet olur. Süper olur. Ya şey gerçekten çok güzel. Her şeyi kendinizin yapması gerçekten hiçbirimizin normal zamanda bulamadığı bir şey bu.
Aynen. Doğru. Bunlar koyunlarımız. Keçi, koyun karışık.
Çok tatlı.
<laughs>
Yavru da var.
Var.
Ya. Çok güzeller. Bay bay, biz gidiyoruz.
<laughs> Bahçe burada.
Kaçmayın bizden ya.
Kaçar onlar. <laughs> Akşam oldu mu geliyorlar geriye.
<laughs> Geri mi geliyor? <laughs>
Aynen. Ayaklarına dikkat edin.
Tamam.
Dikkat edin derken düşmeyin yani.
Evet, ben takıldım.
Burası börülce, dolmalık biber. Oraya kışlık biraz bir şeyler ektik.
Hı hı.
Ondan sonra biberlerimiz.
O yediğimiz biberlerin hepsi buradan yani.
Hepsi buradan, hepsi. Bak patlıcanlarımız. Hepsi var.
Bir patlıcan yemeği yemeye geliriz artık Ayşe teyze.
Bekleriz bak. Börek de yaparım bundan size.
Çok güzel. Olur.
<laughs> Kızartma yaparım.
Olur vallahi, hayır demeyiz.
Ne istersin?
<gasps> Kızartmaya koşa koşa gelirim vallahi.
Gel, her zaman gel, beklerim.
Vallahi koşa koşa gelirim kızartmaya.
<laughs> Her zaman beklerim. Böyle de biberler var.
Süper.
Orada bamyalar var. Size ben biraz patlıcan da toplayayım. Taze taze.
Hiç zahmet etmeseydin Ayşe teyzem ya.
Yok be. Herkese dağıtıyorum gelene gidene.
<laughs>
Bu da sizin nasibiniz.
Anneme götüreceğim şimdi. Bize kızartma yapsın.
Annene götür.
Tamam tamam, bize yeter o.
Dur, dur, dur.
Biz çok az kişiyiz.
Ay, dolaştık.
Takayım mı onun üstüne Ayşe teyze?
Şey, oğlana da veririm biraz.
Rahatsız etmesin seni.
Vermeyelim mi?
Kime? O benim eşim.
He.
Kocam o benim.
<laughs>
Aynı eve gidiyoruz. <laughs> Aynı eve gidiyoruz, hiç problem yok. Ben yaparsam anca yer zaten. <laughs>
Aa, ne güzel.
Yeter yeter Ayşe teyzem, vallahi yeter.
Allah mutluluk versin. Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
Amin inşallah. İnşallah aslan kocam benim.
Oo. <laughs> Kışlık kabaklar.
Hı hı. İnşallah ayağımız buraya, bu tarlaya uğurlu gelir. Böyle devamlı muhteşem meyve sebze ne çıkıyor her şeyi alırsınız.
İnşallah, inşallah.
Hiç meyve falan bir şey yok değil mi?
İnşallah. Meyve var ama incirler var.
İncirler var.
Aynen. İncir var, erik var ileride. Onları da göstereyim.
Tamam.
Burada da erik ağaçları var.
Kocaman.
İçeride. İstersen.
Ya sen çok güzelsin ya. Kaçma.
İncirden koparıp yiyebilirsiniz. Tabii erikten de. Bunlar da erik ağaçları, meyveleri.
Bunları çok toplamıyorsunuz ama galiba. Değil mi?
Dökülüyor bazen. Kuşlar falan yiyor ya.
Aynen. Bir tane alabilirim valla.
O yüzden elma ağacı var.
Dalından.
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 <laughs> Taze.
Buna taze denir.
Eşine de versene.
Kıpkırmızı. Yiyeceğim mi? Eşim çekerken yemez. Gel gel. Gel kocacığım. Yemeyeceğim mi? Peki. Ben senin yerine yiyorum. Pazardan aldığımın hiçbiri bu kadar kırmızı değil.
Değil mi?
Pazardan alıyorsun, 2 gün geçmiyor, çürüyor. Bunlar bir hafta 10 gün dursun hiçbir şey olmuyor.
Annem bazen pazara gidip alışveriş yaptığı zaman evde çürük çıkıyor.
<laughs> Ya değil mi? <laughs> Yolda çürüyor daha gelirken.
Evet.
Bunlar nar ağacı bak. Burada gelinler oturuyor, oğlanlar. 2 oğlum var.
Süper. Allah bağışlasın.
Sağ ol, Allah razı olsun. 2 tane torun var.
Hii, Allah.
Küçüğe ki benim adımı koydular, Ayşe. <laughs> Küçük oğlan.
Süper. Bir tanesi baleye gidiyor, değil mi?
8 yaşında o.
Onun geleceği benim gibi olacak. Balerin olacak inşallah. <laughs>
Öbürü bir aylık daha. Tam bugün bir ay oldu doğalı.
Allah bağışlasın.
Sağ olasın.
Analı babalı büyüsün inşallah.
Amin inşallah.
Ben bu sırada erik yiyorum. <laughs>
Çay da ikram edeyim size.
Olur, bir çayını içeriz Ayşe teyzem.
Tamamdır.
Bizi buldu. Bu kadar güzel yiyecekleri yemek istiyorsanız buraya geliyorsunuz Ayşe teyze, tamam mı? Gelsinler mi Ayşe teyze?
Gelsinler.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Kendinize iyi bakın.